Şimdi bir tane Arap kelebek indirdik. Bakalım bu bizim geçen kaçırdığımız Arap kelebeğe benziyor mu bilmiyorum. Bak şurada. Bir bakalım. Gel gel. Yo. Lan ne kelebeği? Bu kuş dolapçıymış. Biz kelebek diyoruz. Ana. Gel gel gel. Kuş dolapçıymış. Ben kelebek zannediyorum bunu. Gel. Gel gel gel. Bakın burada. Gel gel gel. Bakalım açsa yere inerse alacağız. Gel. Ben de bunu Arap kelebek zannediyorum. Ha bakın beyler indi. Güzel. Gel. Şöyle bir yemin tadına bir baksın. Bak lan yemin tadına. Heh. Şimdi bizimkiler pislik yapmazsa alacağız. Bizimkiler hain biraz biliyor musunuz bu şeylerde? Kalkıyorlar. Şöyle bol bir yem atalım şuna. Heh, gömelim onu. Evet. Evet kalkma kalkma. Kafayı aşağı. Ben seni alacağım zaten. Evet. Bunu da aldık. Bu dolapçıymış. Ben bunu Arap kelebek zannediyorum. Karşıya konmuştu. Bakın böyle çok güzel bir... İnşallah dişidir. Herkes dişi soruyor zaten. Evet. Bunu da aldık beyler. Arap dolapçı. Bakayım kibar bir şeye benziyor. Büyük ihtimalle dişi bu. Bu da bize hayırlı olsun.